Hoş gün. Hoş gün kadar.
Oynayacak bak hele bak hele. Yürü Ayhan sen çağır yürü. Katlar yürü.
Yok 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 yok.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bizim hayvanlarımız bile o kadar anlayışlı ki gerçekten. Hani kedi köpeğe, köpek kedi ısırır derler. Bunlar bile oynamak istiyor çocuk olduklarından herhalde. Katlar. Ne ördün oğlum? Ha? Paşa? Cümleten selamun aleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım.
Mıstık geldiğinde gün çıkıyordu.
Vallahi beni soracak olursanız çok şükür iyiyiz.
Gel gel al al al.
Hadi oğlum çağır oğlum.
Ekmek doğrayacağım aşağı.
Yoğurt da verin mi?
Varsa bir.
Ben bu yoğurt getiririm. Lady'yi de Ayhan oraya kapatmış. Çünkü ayaklar bağlı durduğu sürece ayaklar yamulma yapıyormuş. Ben hemen bir yoğurt getiririm canlarım. Ayhan hazırlayana kadar katlar ekmeğini almış bile.
Ben verdim ekmeği. Onu salma İbrahim boğuşu var.
Salma İbrahim boğar bak Lady'yi. Hadi oğlum hızlan.
Annenin de açtısını göstereyim mi?
Kedilere de bir mama getirin be.
Anne, Lady göster hele. Tam benim kadar olmuş.
Geliyor. Katlara bak bak bak.
Hadi Lady.
Ne lan?
Geri getirdi ekmeği.
Ne? Beğenmedin ekmeği.
Sarma ağzı.
Sert ya ondandır. Kaçır. Dur. Al.
Şimdi boğar onu İbrahim Efe.
Boğmaz da. Yanına yaklaştırma. Yanına yaklaştırma git.
Bak görüyor musun?
Lady de diyor ona. <laughs> İkisi de bir uğraşıyor.
Olsun dövüşmesin, bu çok fena katlar. Bak kedilere seslenmiyor.
Bağla ha kadar. Ya ne seslemiyor. Yemeğin ilkine onu bir vızılattı ki. Vallahi bak. Bu köpeğin yemeğini yiyordu. Bir vızılattı.
Ne yapayım çıkartmayın nasıl beceriyor?
Ört ört taş koy taş.
Taş koyacağım oraya. Oraya nasıl ölçeceğim bu? Aa diye.
Ben şunlara bir mama getiririm. Çek o yumurtayı Ayhan.
Bir anne. Çektim mi?
Köpekleri nasıl sağ dışına anne?
Geleyim anne yanına.
Yok sen orada dur.
Geliyorum oğlum dur. Ha şunu attın da şunu at.
Attım.
Bir ekmek kaldı da bu.
Dökün mü?
Bu yumuşamış. Yok.
Ana Leyli valla şey yapıyor, çeneliyor.
İçer mi?
Yeter yeter çok dökme.
<laughs> Yala yala.
İyi geldi yala. <laughs>
<laughs> Canım benim. Hadi karıştır ince üstünden gir. Katlar.
Sevmedim onu.
Ayhan yapan adam vallahi.
Dur anne bir de yumurta kırayım.
Ölüyor hayvanlar acıktan. Getir mi karıştırma şeyini?
Gel abi.
Getir.
Kattar da orada <laughs> yiyor. Kattar. Oğlum.
Önce su dökecek anne ama.
Kattar. Oğlum.
Tabaklarındaki suyu dökeyim ben o zaman. Geç bak.
Geleyim abi.
Ah.
Oralar tabaklarında su var mı?
Yok.
Buradaydı.
Kattar koşarak geliyor. Ana Lady. Lady.
Bunları bağlamadın mı? Bunların önüne geçilmez.
Aç gel bunu da.
Getir Lady'ninkini de dök de onu sonra aç Ayhan.
Burada elindin tabağı.
Bura getir bura. Oradan tavuklar salacağım ben.
Dur, dur diyorum ya. Ya orada bekliyor gel abi. Tabii.
Kattar geldi.
Tamam,
Anne Lady geldi. Anne Lady'yi de götürdüm.
Tamam salma, boğuşturur.
Sanmıyorum. Lady'yi göster anne.
Görüyor musun Lady?
Oo.
Lady de şeyi düvecek katları.
Diyor ki. Çünkü boş köpek işte. İşte boş köpek anne. What?
Bak onlar nasıl yiyecek diyordun anne.
What?
Döktüm onu dur.
Yiyor anne.
Hı, getir İbrahim gel.
Gel Lady'm, gel kızım, gel. Gel kızım, gel gel gel. Benim kızlara zaafım var arkadaşlar, biliyorsunuz.
Lan lan lan.
Gel.
Bırak İbrahim'i, bırak da bir doyursun karnını.
Bağlayalım mı?
Bağladım.
Bağla bağla. Tamam artık çözmek yok. Sabaha kadar her yerde depinmişler zaten.
Bak hatta depemiş bir fazla gitmiyor.
İkisine mi bir saldıydım?
Yok bu tildeydi ya.
Dayın ikisini de salarsan gider diyor.
Hı, o tildeydi. Tamam.
Nasıl iyi hayat? Nasıl iyi hayat anne? Bunlara göre iyi hayat. Değil mi anne?
Niye sana göre kötü mü? Niye?
Bilmiyorum.
Niye aşkım? Senin hayatında güzel ya. Annen baban yanında evimiz var. Her istediğini alıyor. Senin hayatında güzel aşkım.
Benim bir şey almadığım var, o da tavşan.
<laughs>
Hakikaten doydu. Doymaz ki o da. Aa, oradan geliyor. Ay bu o diyor bak. İşe doğru. Nasıl acıkmışlar bunlar.
Arkadaşlar köpeklerimizi görüyorsunuz. Gayrı bunlar hastalıktan kurtuldular. Hasan kardeşimin yaptığı iğnelerinden Allah razı olsun. Hayata döndüler artık. Çok iştahları açıldı.
Katlar.
Artık şu taşı da al annem ayağın altından.
Anne katlar hastaydı.
Yiyorlar, içiyorlar. Bunlar yiyip içtikçe biz de mutlu oluyor.
Katlar hastaydı.
Ben yemeği köpeği sevmem.
Bunların bir bebeklik şeyleri var arkadaşlar, videoları. Bu videonun başında zaten koyacağım o videoyu da. Bebeklik şey videolarını. Gerçekten tosun gibilerdi. Ama hastalığa yakalandıktan sonra insanoğlu da öyle zaten biliyorsunuz. İyidir hani böyle hep. Ama bir hastalığa yakalanır. Bir anda hastalık çökertir. Hayvanlar yine kurtuldu.
Anne
Ölümden kurtuldu. Allah'a şükürler olsun.
katlar hastaydı. İğneyi vurunca kendine geldi.
İnşallah bunların bu videoları hatıra kalacak. Dün de evvelsi gün biz YouTube'da geziyorduk. Fıstıkla zeytini ilk bulduğumuz günkü videoyu bulduk. Çok üzüldük yani, değil mi Ayhan? Hepimiz bir şekil olduk yani.
Bu fıstığın küçüklüğü. Zeytin de küçüklüğüydü.
Bunların büyümüş halleri şimdi bunlar olduğuna bakmayın arkadaşlar.
<laughs> Gözlerine bak anne, yine aynısı.
Biz bunu ilk bulduğumuz gün evet küçücük bir cansız bir kediymiş. Şimdi maşallah Tosun Paşa gibi oldu.
Gözlerine bak yine.
O zaman da gözleri güzelmişmiş. Fıstığımı da merak edenler var. Fıstık nerede hiç gözükmüyor diyenler.
Bunun ismi Minnoş'tu da fıstık koy fıstık gibi.
<laughs>
Değiştirmiş şimdi. Ben bunu seveyim.
Doydun mu Kattar?
Doymamışım.
Kattar tabağını bitirdin mi oğlum? Bitirdin mi oğlum? Bitirdin mi? Hala bakışına bak, hala bakışına. <laughs>
Ya atlarla hele.
Ayağıma
Leydim, Leydim doydun mu kızım? Doydun mu? Doydun mu annem? Hı? Ha bu kuyruk sallarmış annesine.
bitmiş. Ben kedi çok severim.
İpuşum. Çok seviyor ya. İbrahim bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. İnan ben de çok seviyorum. Öpüyorum. Hiç tiksinmiyorum bile. Çünkü bunlar çok temiz bir hayvan.
Ben de ikisini. Ben de öptüm.
Öpme annem ağzına. Lady doydu Ayhan. Yemeğe azıcık fazla geldi. Kattar bitirdi de bak hele karnına çıktı, görüyor musun?
Bak bak üstüne bak. Üstüne. Bak.
<laughs> Düzelip geliyorlar Ayhan. Şeyin dediği Nasrettin Hoca'nın yediklerini bilirler. O kadar şey ekmeği bitirdiler, hız kaldı. Yine bize bir Aksaray turu görünüyor herhalde Ayhan. Ekmek almaya giderik. Ayaklar nasıl büyük ya Ayhan. Kattar. Kattar. Oğlum. Ulha. Kattar. Çok kattar bir bakışın var. <laughs>
Görüyor musun? Sesini satıyor.
Ayhan'ın sesine alışmış. <laughs> Lady'nin duruşu da asaletli. Bakın arkadaşlar. Dişi olmasına rağmen gerçekten asaletli bir duruşu var. Hele kuyruğunu o havaya kaldırması yok mu? Beni bitiriyor. Bak bak bak.
İşte nasıl titriyor bana.
Sahipleri sensin artık bunların. Orada da var, onu da Ayhan yeni yaptı.
Bir dakika.
Daha ileride.
Ama ben de burada çalışıyorum.
Ha kuzuma benim, kuzuma benim, kuzuma benim.
Bastırıyor yok, bu da bastırıp boğmaya geliyor.
<laughs> Lady le.
He.
Ah Lady hadi.
Bastırdım mısın katları?
Hadi gelin. Ayhan'ım gel artık karnımızı doyuralım. Kızım. Kızım. Gel gel. Pis, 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 pis. Kızım. Annem. Ama o zeytinim de gelmiş. Zeytinim tek benim sesimi duysun. Annesinin sesini. Zeytinim.
Ama zeytin ondan uzun biliyor musun?
Erkek olduğu için bak bak katlara bak bak bak. <laughs> Çok seviyor ama.
Zeytin. Alım.
Ana tombiş yanak. Tombişi yanak. Tombiş yanak. Tombiş kızım.
Bu da çeviriyor, bu da, bu da, bu da. Bu da çeviriyor, bu da, bu da, bu da.
Oğlum. Oğluşum. Maman yedin mi? He? Maman yedin mi paşam?
Kardeşleşme böyle olur.
Evet. <laughs> Hadi gel. Ayhan'ım hadi gel de tavuklarımızı da ben bir salım. Ayakları iyi oldu arkadaşlar zeytinimizin, bakın. Çok güzel oldu aşısından sonra. Zeytini de çok seviyorum ben, fıstığımı da.
Tamam benim zeytin şu kadarmışmış.
Yavruyken iyi geldiğinde.
Oğlum bak hele şuna bir tosunu.
Al bakayım bir. Al bakayım tosun.
Tosun oldu, tosun tosun.
Kucaklasın seni bir, yatır omuzuna da.
Anne şunu alsın şunu.
Omuzuna yatır bir de kucaklasın seni. Kucakla beni de.
Kucakla hadi. Kucakla.
Kucaklamıyor mu?
Benim kucaklarım.
O fıstığı gördü, fıstığı.
O zeytin fıstık da görür.
Tavuklarımız bir salım.
Çiğ.
Ben sarayım da çekin.
Sen sal İbrahim, ben de bir yem getiririm onlara.
Kurak olacak.
Fıstıkla İbrahim'e bir like atın arkadaşlar.
Ziptona kırın. Like'ı da kırın.
Kırılmasa yiyeceğiz.
Benim orada bak.
Anne dün zeytin şuraya gelmiş. Nasıl şey yapıyor? O küçük damada.
Küçük damatın yemini de buraya veriyor arkadaşlar. Küçük damatımızı veriyorduk ihaleyle. O da
Bak bak bak. Alıştı ya.
o
Vallahi çektim.
Abi.
küçük damatı kaçırıyor büyük horoz.
Anne bak hele anne. İbrahim'le örmüş kedi.
Allah seni İbrahim.
Pişik yapmış.
Gel küçük damatım gel.
Bak bir şey var. Abi bak bir şey. Al sana bir şey.
Bak hele.
Küçük damadı İdris'e verecektik arkadaşlar. Niye diye veriyor? Çünkü biliyor bu bizim evin maskotu. Hatta bir tane takipçim yazmış. Elmasım onu verme, o senin evin maskotu diye. Biliyorum bu benim evin maskotu ama bunu büyük horoz hiçbir zaman yanına tıkmıyor. Ne tavukların yanına tıkıyor. Tek başına olmasını istemedim. Belki buna bir de eş alır İdris diye düşündüm. Ama İdris'in annesi de istemediği için tekrar yine bize kaldı küçük damat. Hayat mücadelesini bizimle birlikte versin bakalım.
Bişik, bişik, bişik.
Bunun altına ya bir eş alsak bir tane.
Beşik, beşik, beşik. Anne, anne. Zeytine beşik yaptım. Beşik.
Arkadaşlar gerçekten insanın içinde bir hayvan sevgisi olması lazım. Ben bu hayvanlarımı severek bakıyorum, besliyorum. Şu an biz daha kendi karnımızı doyurmadık. İlk olarak bunların karnını doyurmayı çok seviyor. Çünkü bunlar burada havlarken veya öterken biz içeride yemek yememiz normal olmuyor, doğal olmuyor.
Anne, zeytine beşik yaptım.
Bugünkü videomuz da yine böyle olsun. Devamı nasıl gelir bilmiyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Zeytin hoşça kal bakayım bir.
Mamayı sevdi bunlar Ayhan.
Gerçekten biz kendimizi doyurmadan önce bunları doyuruyoruz.
Getir şuraya da şurada gösterelim.
Ne bunu? Ha, tabak. <laughs> Nasıl da video var? Şu tabuş gibi oldu hani. Yastık.
Zeytini ye. <laughs>
Gel gel fıstığım, gel kızım.
Anne bunun küçüklüğüne bakınca da duygulanıyor adam da. Kocaman oldu ya.
Ben de şu
Arkadaşlar akşam söylediğim gibi izledik biz bunların videolarını.
Bak hele tosun oldu, bak hele karnına.
İbrahim ve Ayhan da küçükmüşmüş o zaman. Hani şöyle söyleyeyim, üzüldük, sevindik.
Sesinden değişik.
Eğer kaybetsek neysek herhalde ağlarız, otururuz.
Aa, ben hatırlıyor musun?
Çocuklarımla birlikte. Küçük damat ötecek. Bak bak bak.
<laughs>
Güzel sesi ama.
Allah'ım Allah'ım.
Hadi.
Anne.
Hadi bir daha öt küçük damat. Bak.
Etecek. <laughs>
Ha, hadi bir daha öt küçük damat. Küçük damat. Hadi bir daha öt oğlum. Öt. Hadi.
Yemiyor.
Ötecek dur.
Ötecek.
Etecek.
Küçük damat.
Ettir, ettir.
Hadi bir daha öt küçük damat.
Ötecek bak.
Sen ne yapıyorsun? <laughs>
Nasıl güzel sesi var. Hadi.
Hadi küçük damat bir daha öt oğlum hadi.
Hadi, hadi bakayım. Ötek.
Hadi oğlum.
Hadi istediğin kadar da, istediğin kadar öpsün. Bak. Ben bunu seviyorum.
Öt küçük damadım öt.
Ben bunu seviyorum.
Öt oğlum hadi bir daha öt küçük damadım.
Nasıl korktuk da.
Are.
Öyle. Öyle. Tut oğlum. Tut.
Dur Ayhan gitme, küçük damadı kaçırıyor.
Vallahi
Ha, gidiyor. <laughs> Biraz yabani kaçıyor.
He hemen
<laughs>
yakalayacaklar diye korkuyor.
Kaçıyor diyor baba. Annem öt diyor, ötüyor.
Hadi öt küçük damadım öt. Öt oğlum. Gelinsiz damat bu.
gelin yok.
Günaydın Serkan.
Günaydın.
Günün aydın olsun. Evin bereketli, huzurlu olsun.
Sağ ol.
Bir ben onu götüreyim ben.
Hadi oğlum onu götürün.
Günaydın'ı mı kaldı? Kaç saat oldu kalkalı?
<laughs>
Hadi.
Bu döndüm.
Gidiyor musun?
Biliyoruz. Ben televizyon saat 11 oldu.
Tamam. Hadi.
Hadi öt oğlum öt.
Artık bizim karnımız doyulacak anne. <laughs> Sıra sende.
Evet. Bütün görev bana kaldı artık. Evlatlarımın karnını doyurma zamanı geldi. Öt küçük damadım öt. Öt oğlum.
Abi altımdan geçiyor bu ya.
İbrahim çekil abim, öyle yapma, alışmasın. Havlamaz o zaman adamlara.
Altından geçiyor.
Babam pat deyince nasıl öt şitti havladı Ayhan.
Geçen köpekleri çıkartıyorum arabanın arkasına, nasıl havlıyor ikisi de.
Küçük damat kaçtı. Arkadaşlar kahvaltımızı yapmaya gidiyor biz çocuklarımla. Serkan dayanamadı gidiyor. Video çekecekmiş. Annem hamur yoğurmuş. Gayrı bu sıcak çörek yesin. Biz de soğuk çörek yiyelim.
Ben bunu attım mı?
Selam söyle hadi görüşürüz.
Hadi selam söyle.
Yasak olduğu için biz gidemiyoruz. Serkan gidiyor. Nasıl hiç anlamadım. Ceza ayırsa bu ödeyecek yer. O kedilerimiz de orada yine karnını doyuruyor.
Buraya çağrıldı.
Hadi gelin gayrı gidelim.
Anne ben de böyle şey seviyorum biliyor musun? Önce kedilerimin, köpeklerimin karnını doyurmak. Kendim canım istemiyor onunla yemeyince.
Doymuş gibi mi oluyorsun? İşte böyle alışırsan böyle gidin anneciğim. İbrahim Efe sen ne hissediyorsun ya?
Valla ben de
Önce kendi karnını mı doyurmak önemli, köpeklerin, kedilerin mi?
önce kedilerimin köpeklerim. Çünkü önemli.
Tamam oraya yaslanma oraya, hadi gidelim.
Çünkü ölürlerse ben ağlarım.
Bak hani bura çatladı. Kırıldı da yapıştırdılar.
Anne.
Ucu. Bir de şu yanda var.
Bak hani buralara hep toz pasak yapmış köpeklerin. Yıkayalım mı ki buraları bir?
Yıkalım.
Ama hep pasak.
Altı daha şimdi toz var anne.
Hı?
Yıkadın toz iyice yapışır.
Ama buraya da her şeyi dökmüş.
Orayı. <laughs>
Neden?
Hadi gel.
Hadi kapatıyorum.
Hadi.